Esnaf muafiyet belgesi ile ilgili olan son gelişmeler nelerdir?
Şimdi esnaf muafiyet e, belgesi e, e, başvuruları ile ilgili daha önceden ben bir video paylaşmıştım. Bunun üzerine birçok arkadaşımız bize e, bu videoları izledi ve bu videolardan sonra başvurularını yaptılar e, dijital ortamda. Bununla ilgili çok sorular bana da geldi. E, birçoğu e, esnaf muafiyet belgesini alıyor. Fakat bu belgenin üstünde hangi maddeye göre, yani eski dokuza altı ve dokuza on kavramlarını bildiği için arkadaşlar kullanıyorum. Ee, bununla ilgili olup olmadığı ile ilgili net bir ifade yer almıyor. Arkadaşlar da tedirgin oluyorlar. Ben bir belge aldım ama bu belge ne işe yarıyor? Yani neyle ilgili muafım belli olmuyor. Ee, ikincisi, belgeyi aldıktan sonra bu yeni çıkan yasada biliyorsunuz e, bankada ticari hesap açma zorunluluğu vardı. E, gidiyorlar bankaya, bankadan e, geri döndürülüyorlar.
Evet.
Bir türlü
Bankadan ziyade muhasebenin bile, yani maliyenin bile haberi yok açıkçası maddeden.
maliyenin haberi yok. E, nereden çıktı bu deyip e, e, red e, cevabı geliyor. E, hatta birkaç tanesini e, bankadan hesap açtım diye sevinçle ben de paylaştılar YouTube'dan. Ben de iyi, çok güzel dedim ya, sistem e, düzeldi, e, hesap açtım. Yani işin açıkçası yani bankacı arkadaşlarımızı tenzih etmek istiyorum ama oradaki arkadaşın ısrarını, o da bir tane hesap açılsın diye ona bir hesap açıyor. O da zannediyor ki ticari hesap açtım.
<laughs>
Halbuki normal bireysel hesabı açmış, göndermiş geri. Çünkü yani ticari hesap açılması için e, zaten e, nereden alıyoruz? İkinci sorgulama yaptım. Ya paralar geliyor mu Etsy'den size? Geliyor diyor. Kaç lira geliyor dedim. E, normal bin liraysa bin lira geliyor dedim. Bir kesinti oluyor mu bankadan? Hiçbir kesinti olmuyor diyor. E dedim o zaman bir yanlışlık var bunda.
Evet.
Banka yüzde dördünü kesmesi lazım e, ki bu sistem işlesin. Şimdiye kadar böyleydi. E, çünkü neden Ali Bey? E, son gelişmelerden şunu bahsedeyim. E, devlet bir kanun çıkardığı zaman, yeni bir teşvik veya bir kanun çıkardığı zaman bunu e, biz mali müşavirler veya yeminli mali müşavirler, vergi dairelerindeki memurlar, müdürler de dahil, müdürlerden daha önce öğreniyoruz. Daha bilgi e, sahibi oluyor. Çünkü biz halkla daha çok iç içe olunca halk da bizden önce öğrenebiliyor bazen.
Evet.
Gazeteden öğreniyor, bir yerden duyuyor, haber alıyor. Dolayısıyla biz hemen onunla ilgili mevzuatı inceliyoruz, araştırıyoruz. Ee, bununla ilgili bize soru soranlara cevap veriyoruz ama bunun vergi dairesi kısmı bununla ilgili bir haber oluyor.
Bir haber oluyor. Dolayısıyla burada banka e, kısmı da zaten e, hiç suçlayamayacağımız kısım. Vergi dairesi böyleyken banka nasıl kendini güncellesin? İşi o değil. E, bunu neden anlattım? Çünkü bununla ilgili ancak vergi dairelerinin bilgilendirilmesi tek detay tebliğlerden sonra oluyor. Yani bir kanun çıktığı zaman diyelim ki beş tane maddeden oluşuyor. Onunla ilgili detaylar bazen iki sayfa tebliğ çıkıyor. Yani onu izahlı bir şekilde, örnekli bir şekilde açıklayan daha alt e, bir yasa diyelim buna tebliğ çıkıyor. Bu otuz Nisan yani e, Mayıs, Nisan'ın hemen sonunda bu tebliğ çıktı. Nihayet yani e, kanun bir Ocak'ta çıkmıştı. Tebliğ yani dört ay sürdü.
Evet, grupta da hatta Jimere Bimere her yere yazmış bazı kişiler, hani sonunda geldi dediler.
Evet, ben de paylaştım birçok kişiyle.
E şükür o zaman çözülmeye başladı herhalde.
Evet, şimdi bu tebliğden sonra memurlar daha e, bilgilendiriliyorlar. E, bankalara da bu tebliğ ile ilgili bilgi gider diye düşünüyoruz. E, daha kolay olacak inşallah.
E, muhtemelen Haziran ortası gibi artık oturmaya başladı.
Evet, bu yasakların gelmesi de zaten o tebliğin hızla uygulanmasını engelledi biraz da tabii.